Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün yine çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Şekli harika, görüntüsü muhteşem. Bu gördüğünüz güzellikte olan el açması pileli baklava tarifini vereceğim sizlere. Aynı tarifi diğer e, sosyal medya hesaplarımda da paylaştım. Milyonlarca izlenme, beğeni ve kaydet almış bir tariftir. Şimdi sizler için tekrar paylaşıyorum. Sizler de mutlaka bu güzel baklavayı yapın arkadaşlar. Görüntünün güzelliğine şöyle bakar mısınız? Harika. İçi bol dolgulu, çıtır çıtır, muhteşem bir ev baklavası. Şimdi bu güzel baklavayı nasıl yapmışım tarife geçiyorum. Ayrıntılarını ve püf noktalarını kaçırmamak için videomu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Baklavamızın hamurunu yoğurarak başlıyoruz. Öncelikle yoğurma kabına iki tane yumurta alıyorum. bir çay bardağı su ekliyorum. bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı süt ekliyorum. iki yemek kaşığı sirke ekliyorum. Elma veya üzüm sirkesi, ikisi de olabilir. bir paket kabartma tozu ekliyorum. Ve şöyle bir fiske tuz ekliyorum. Eklediğimiz bütün malzemeler birbirine karışana kadar çırpma teliyle karıştırdım. Ve ununu azar azar ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Su bardağı ölçüm iki yüz milimdir. Unumuzu mutlaka kontrollü olarak ekleyelim. Çünkü markadan markaya fark edebiliyor arkadaşlar. Ölçüde ufak tefek değişiklikler olabiliyor. Şimdi hamurumu yoğurdum, toparladım. İyice pürüzsüzleşene kadar güzelce yumruklayarak yoğuruyorum. Şöyle yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Yumuşaklığını size göstereyim hamurumun. Hamur yoğurma işlemini tamamladım. Şimdi bezelere ayıracağım. on altı eşit parçaya bölüyorum ve on altı tane beze yapacağım. Baklavalarımı dikdörtgen borcam tepsiyle yapacağım. Aynı ölçüden iki tepsi çıkıyor bu hamurdan. Ee, onu belirtmek isterim. sekiz tane bezeyi bir tepsiye, sekiz tane bezeyi de ikinci tepsiye kullanıyorum.
Bezelerin büyüklüklerini eşit olarak ayarlamaya çalıştım. Bu şekilde içe doğru katlayıp yuvarlıyorum ve bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri yaptıktan sonra hemen nişastayla açmaya başlıyorum. Öncelikle küçük küçük çay tabağı büyüklüğünde açacağım ve o şekilde dinlendireceğim. Hamurlarımızın üzerine bolca nişasta ekleyerek küçük küçük açıyorum. Ee, sadece nişasta kullanıyorum arkadaşlar açarken. Mısır nişastası veya buğday nişastası ikisini de kullanabilirsiniz. Tepsinin dibine de nişasta serptim. Açtığım hamurları tepsiye diziyorum. Hamurları bu şekilde küçük küçük açıp o şekilde dinlendirdiğimiz zaman daha güzel açılıyor baklava yufkalarımız. Ben hep bu şekilde yapıyorum. Hamurları tepsiye koyduktan sonra üzerine buzdolabı poşeti kapatıyorum. Ve diğer açtığım hamurları da poşetin üzerine koyuyorum arkadaşlar. Aralarda birbirlerine yapışmaması için. Aynı şekilde bütün açtığım hamurları tepsiye dizerken aralarına poşet kapatarak diziyorum. Bu ayrıntıyı kaçırmayın arkadaşlar. Yoksa yapışma olur ve hamurlarınız birbirinden ayrılmaz. Bezelerimin hepsini açarak tepsiye dizdim. Şimdi buzdolabında dinlendireceğim. Sabah hamurlarımı açmaya başlayacağım. Ben hamurları akşamdan yoğurup sabaha kadar buzdolabında dinlendirdim. Sabah açmaya başladım. Eğer vaktiniz yoksa üç dört saat dinlendirerek de yapabilirsiniz. Şimdi dinlenmiş olan hamurlarımı açmaya başlıyorum. Hamuru tezgaha alıyorum. Altına üstüne bolca nişasta serpiyorum. Sadece nişastayla açıyoruz. Tekrar belirtmek istiyorum. İçerisine kesinlikle un eklemeyin. Sadece nişasta kullanın açarken arkadaşlar. Buğday nişastası, mısır nişastası her ikisini de kullanabilirsiniz. Hamurumuzu dinlendirdiğimiz için kolaylıkla açılıyor gördüğünüz gibi. Önce küçük oklavayla açtım. Sonra büyük oklavaya geçiyorum. Bakın hiç yırtılma olmadan incecik bir şekilde kolayca açılıyor. Yufkayı açtım arkadaşlar. Şimdi öncelikle ortadan ikiye kesiyorum. Baklavamıza şekil verme kısmına geldik. Sonra dört parmak genişliğinde yufkamı tekrar şeritler halinde kesiyorum.
Yufkamın kenarlarından çıkan bu kısımları diğer büyük parçaların üzerine ekledim. Ve şimdi baklavamızın şeklini vermeye geldik. Elimle bu şekilde büzüştürerek pile yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapılışı bu kadar. Çok da kolay. Herkes yapabilir. Aynı şekilde diğer kestiğim yufkaları da elimle büzüştürerek pile yapıyorum. Yapılışı kolay ve gördüğünüz gibi çok da eğlenceli. Tekrar anlaşılması için yakından gösteriyorum sizlere. Diğer kısımları da bakın kenardan çıkardığımı üzerine almıştım büyük parçanın. Onu da aynı şekilde elimle büzüştürerek pileli yapıyorum. Kenarlarından çıkan parçaları da bu şekilde değerlendirmiş oluyorum. Şimdi içerisine ceviz ekliyorum. Tam pile yaptığım kısma, orta kısmına yeteri kadar ceviz ekliyorum. İsterseniz fıstıklı, fındıklı, nasıl tercih ederseniz o şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle tam orta kısmına cevizi yerleştiriyorum. Bol cevizli, bol içli, muhteşem bir baklava oluyor. Çıtır çıtır harika bir görüntüsü var zaten. Şimdi iki ucunu da bu şekilde kapatıyoruz ve ters çevirip tepsiye bu şekilde diziyoruz. Kapattığımız kısımlar açılmaması için alta gelecek arkadaşlar tepsiye dizerken. Her iki ucunu da içe doğru katlıyoruz bakın. Yapılışı gerçekten çok kolay. Şekli muhteşem. Ve ikinci yufkamı açmaya geçtim arkadaşlar. Aynı şekilde açıp e, tepsim dolana kadar aynı işlemi tekrar edeceğim. Ama e, tam olarak anlaşılması için tekrar gösteriyorum sizlere. Yufkayı açtıktan sonra dört parmak genişliğinde şeritler kesiyoruz. Ve elimizle bakın kendimize doğru çekerek büzüştürüyoruz. Ve pileli bir şekil veriyoruz. Yapması kolay gerçekten de, herkes yapabilir. Sonra tam orta kısmına, e, pile yaptığımız kısma cevizini yerleştiriyoruz. Ve ceviz eklediğimiz kısmı yufkamızın uçlarıyla bu şekilde kapatıyoruz. Ve diğer her iki ucu da e, içe doğru katlayıp baklavamızı ters çeviriyoruz. Tepsiye de bu şekilde diziyoruz ters olarak. Yani kapattığımız kısımlar alta gelecek arkadaşlar.
Şekliyle gözlere ve lezzetiyle de damaklara hitap eden mükemmel bir baklava oluyor. Mutlaka sizlere de yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi yaptığım baklavayı tepsiye diziyorum arkadaşlar. Dikdörtgen borcam tepside yapacağımı söylemiştim. Bu ölçülerden böyle iki tepsi çıkıyor. Onu da hemen tekrar belirtmek istiyorum. Bereketli de bir baklava oluyor arkadaşlar. Baklavamız şimdiden çok güzel görünüyor bakın. Şimdi tepsiyi doldurdum. İlk tepsimi tamamladım. Şimdi baklavamızın üzerine tereyağını süreceğim. Tereyağını bolca sürüyorum arkadaşlar. Tereyağı erittikten sonra köpüklerini aldım. Üzerinde yanıklar oluşmaması için fırçayla bolca sürüyorum. Tereyağını bolca sürmekten kaçınmayalım arkadaşlar. Önceden ısıttığım alt üst ayar iki yüz derece fırında pişirmeye gönderiyorum. Baklavamız pişerken hemen şerbetini hazırlıyorum. beş su bardağı toz şekeri tencereye aldım. Ve üzerine beş su bardağı da su ekliyorum. İnce bir dilim de limon ekleyip ocağın altını açıyorum. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra on iki on üç dakika kaynatıp altını kapatıyorum. Şerbetimiz e, hamurun tamamı içindir. Şimdi baklavalarımızı fırından aldım. Çok güzel bir şekilde pişti. E, mutlaka başında bekleyerek pişirin arkadaşlar. Yanma veya çok fazla kızarma olmasın. Bu şekilde altın sarısı gibi kızardığında hemen fırından alın. Üzerine ılık şerbetini ekliyorum. Tatlımız sıcak, şerbetimiz ılık olacak. Şerbetimizi e, hamurun tamamı için olduğunu söylemiştim. İkinci tepsi için de aynı şerbeti kullanacağım. Onu tekrar hemen belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bakın şerbetini de verdikten sonra görüntü daha da güzelleşti. Şu mükemmel baklavayı mutlaka sizler de yapın. Israrla tavsiye ediyorum çünkü lezzeti harika. Görüntüsü zaten her şeyi anlatıyor. Baklavamız biraz dinlendi. Şerbetini çektikten sonra şimdi size içini, altını, üstünü göstereceğim. Servisi de çok kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen kolaylıkla alabiliyorsunuz tabağa.
Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? İnanın her şeyi anlatıyor. Çok güzel bir baklava, ısrarla e, tekrar tekrar söylüyorum. Mutlaka sizler de yapın arkadaşlar. Bu güzel baklava tarifim diğer sosyal medya hesaplarımda da milyonlarca kez izlendi, beğeni aldı ve kaydedildi. Mutlaka sizler de kaydedin ve sevdiklerinizle paylaşın. Bu tarifimi yapanlar da yine çok beğendiler arkadaşlar. Ee, çok güzel dönüşler aldım. Sizler de eminim yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Çıtır çıtır içi bol ceviz dolgulu bu pileli ev baklavasını misafirlerinize veya bayramlarda gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tarifle ilgili sormak istediğiniz soruları bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Mutlaka dönüş yaparım. Malzemeleri ayrıntılı olarak açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Böylece bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Ve tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.